Ulan adam howitzer almış, patlatıyordu az daha.
Oo. <laughs>
Oo, hayırlı işler.
Oo, double. Aa, biri tuzaklı bombayla gitmiş. Oo, <laughs> biri daha gitti. Uf, Lady Supernoon'u bir vurmuşum Peacekeeper'la var ya. Hadi limpet attık mı? <laughs> Orada birileri yok şu an E tarafında da C tarafına bakalım. E'de her an spawn olabilirler. E'yi alırız gibime geliyor bizim. Kara gemisi geliyor ya. Oh be. Ulan tam eğiliyordum.
Aga sen ses istersin olmaz mı ya?
<laughs>
Abi sen niye... Aa, biz niye ayrı düştük ya?
Aa, aynı şeydeydik az önce. Yok ya, bozma oyununu, önemli değil. Öleceğiz artık, ne yapalım.
Güzel.
AMG zaten 10 sıra vardı ben girerken şans eseri girdim yani. Bu saatlerde zaten AMG salı pazarı gibi oluyor. Ulan İlya geliyor ya.
Abi ki önünü görmüyorum ben.
Ulan ya Fruksen tam tuzaklı bomba koydum önüme. Adam İlya ile şey yaptı ya. Aa, öldürdüm lan. Patlamamış tuzaklı bomba. <laughs>
Tepemde bir tane bomber geziniyor.
Küfür etme. Küfretme, üzülürüm.
Yok yok o. Yok, yok acım. Ben sesli oynarken kolay kolay küfür etmem.
Hayır, uçaktaki benim ondan.
Ben yalnız başı...
<laughs>
Yo, anladım zaten de.
Ah be. Anti-air ağzıma ağzıma vuruyor. Tamam da. Oğlum bu anti-air kaç metreye kadar gidiyor lan? Ah be. Uçak mı o? Oğlum bize ne sıkıyor? Anasını sattığım seni. Senin önündeki tankı aldım da. <laughs> Sen arkada kaldın.
Ben bir sağ sol yapayım falan dedim.
Kıyak geçtim sana.
Eyvallah. <laughs> Uçakta sen varsın değil mi hala?
Söylemem.
Evet, sen varsın.
<laughs>
Yo, baktım pilotsun hala. Saldırmayacağım.
Saldır ya. Ulan niye saldırmıyorsun oğlum?
Olmaz.
Atı vurdum bomberla ya. Allah'ım yarabbim. At yaşıyor hala. Şoför öldü.
Gunner'ın var mı?
Sanırım var mıymış?
Varmış.
<laughs> Ulan nasıl ıskalıyor ya?
The enemy controls all of.
Uuu. Jarheat. Bye bye.
We have taken objective Ed.
Ulan adam howitzer almış patlatıyordu az daha.
Uuu. <laughs>
Oo hayırlı işler.
Hadi lan. Bak ya. Hadi limpet attık mı? <laughs> Ah be ulan. Lan.
Kanka sor ya.
<laughs>
Kalabalık da orası. Sadece sen ölmüş olamazsın ya.
Bir tek ben mi?
Da.
Keşke limpet atsaydım. Belki yapışırdı.
Uçağı mı?
Yalnız manyak olmaz mıydı ya? Düşünsene <laughs> yukarı doğru uçarken bir patlıyormuşsun.
Valla ayakta alkışlardım. Oyunu bırakırdım.
Fena olurdu vallahi. <laughs>
Dur. Şeye gelsene Cemal'e. Neredesin sen?
Dur bakayım Cemal. Heh geldim evet.
Tamam.
Şimdi Martini alalım mı acaba? Ne yapalım? Martini Alçıtepe. B'ye bir fişek. Bir de C.
Burada en güzel C ile D bayrağında kapışmak güzel oluyor.
Ben D tarafını çok şey buluyorum, böyle zorlu buluyorum. Pek hoşuma gitmiyor da C tarafı daha güzel oluyor.
C daha açık. D'de çok şey var. Sen söyle.
Zıplamalı yerler var, bir şeyler var.
Çok siperli yer var. Böyle köşe kapmaca gibi oluyor.
B'de güzel oluyor aslında.
B de iyi ama B biraz sıkışıyor gibi oluyor. Ulan Frax'ın vurdu bizi. Genelde C'yi ilk alan oyunu kazanıyor ama
Lan herkes ölmüş. Ya Allah'ım. Herkes ölmüş. Yalnız kaldım C'de ya.
zayiat fazla.
Vallahi yapayalnız kalıverdim C'de. B'de doğmak en güzeli şu anda. Veya dur bakayım.
Uf, Lady Superman'ı bir vurmuşum Peacekeeper'la var ya. Bak klip çıkar klip.
Bir de kızdır o ha. Peacekeeper'la vurdun değil mi?
Aa, kafadan hem de. Önce yaraladım Martini ile. Ama nasıl dağıldı kafası biliyor musun? <laughs>
Çing diye ses çıkmış.
Vallahi var ya.
We have taken objective Duff.
Lan lan. Çubuk bombası çok fena ya. Ah be. Hadi hadi tuzaklı bomba hadi oğlum. Hadi oğlum. Aa. Ulan nereye koymuş onu o? Aa, adam yürüdü geçti. Teli nereye gitti onun acaba? Ah be.
We are losing objective Duff.
Ulan ya.
Birinci anasını. <laughs> Medik mi yapıyor, ne yapıyor?
Ya öyledir muhtemelen.
Doktorluk. Abi doğdum. 2 saniye sonra bomba geldi ve öldüm. Harika.
Oho, ummadığın yerden vuruyor adam. Biriyle kapışıyor, bambaşka bir yerden başkası vuruyor.
Oğlum adamlar yatmış ağanın önüne. Çıkanı vuruyor ya.
Oğlum.
We are losing objective Duff. Taken objective Edward.
Abi. Beyler 2 dakika bekleyin. Tuzaklı bombaları koyalım.
Oyun biraz döndü herhalde ha.
We have taken objective Butter.
Evet biraz hareketlendi.
Bu Alçıtepe haritası çok parlak ya.
We have taken objective Charlie.
Parlaklığı 30'a düşürüyorum anca kesiyor beni.
We have lost objective Butter.
Evet burası öyle gerçekten. Hatta ben de biraz düşürsem fena olmaz. Dur bakayım. %60'da oynamama rağmen biraz şey geldi. Lan. Oğlum ne oluyor? Abi bir adam buldum ya.
Ulan kim?
76K kili var kırık şişeyle.
76K.
Abi inanılmaz ya. Nasıl bir oyun mantığıdır?
Abi ben toplasan bütün yakın mesafe şeylerimden bir 10K kilim yoktur yani.
Kırık şişe. <laughs> Yoktur aynen. Benim hiç yoktur. Yarısı bile yoktur.
Abi millet nasıl beceriyor? Nasıl ya? Ne yapıyor ya?
Vallahi anlamıyorum.
Boş server'a girip birbirlerini mi kesiyorlar? Ne yapıyorlar akşama kadar?
Abi yine de yapılmaz ki ya.
Yani abi
76K.
We are losing objective Charlie.
işsizin bile yapacağı bir şey değil yani.
760 nişan yapıyor düşünsene.
İnanılmaz ya.
Silahla olsa anlarım yapılır. Ulan kıytırıktan yakın mesafe silahı ya. Kırık şişe lan bu. Uf.
Hani ne kadar öldürebilirsin ki yani, değil mi?
Yani aynen.
Bir maçta kaç tane fırsat geliyor birini bıçaklamak için?
We have taken objective Duff. We have lost objective Charlie.
Ulan biz kaç adım buradan ya.
Sam ya. Farquhar'ıyla oynayacağım.
Oo. Eray Medik beni şaşırtıyor. Dün de gözcü oldun zaten. Üstüne bir de tuzaklı bombayla 3 tane kilo aldın. Arka arkaya. Beni şaşırttın.
Ya bazen yapıyoruz ya bu sporu.
We are losing objective Butter.
Oo arkada ne? Of be. Oo double. Aa biri tuzaklı bombayla gitmiş. Oo biri daha gitti.
We are losing objective Duff.
Arkamdan biri geliyor.
Ulan solundaymış.
Oo.
We have lost objective Duff.
Oh Martini valla rahatlattı beni bayağı ya.
Abi bum diye bir ses çıktı. Senden çıktı galiba o.
<laughs> Doğrudur. <laughs>
Yanımda patladı silah. E tarafından D'ye çok geliyorlar.
Ben mermi bulsam iyi olacak. İyi bulduk.
Bak gelmedi.
We have lost objective Duff.
Ah ah.
We are losing objective Butter. We have lost objective Butter. Halfway there, we have the upper hand.
Ya Allah'ım ya. Ölmek de bilmiyor herif.
We have taken objective Duff. We have lost objective Charlie.
Oğlum bunlar niye hepsi yatmış? Mal gibi bakıyorlar sağa sola. Bot gibi. Allah Allah. Sana can getireyim mi?
Yok ya, iyiyim ben.
We have taken objective Charlie.
Riske girme.
Caret var orada altta. Yatıyor.
Uf uf. Ulan.
We have taken objective Edward.
Ben vurulmuş kadar oldum yani.
Ulan bu loadout'ta galli kılıcı varmış elimde. Diyorum bu ne böyle?
<laughs> Galli kılıç.
He.
We are losing objective Charlie.
Uf uf.
We have taken objective Butter. We have lost objective Charlie.
Oho! Adamı <laughs> haritanın bir ucundan. Ya bugün mest oldum ya. Ne şey yaptı Martini böyle. Aktı gitti yemin ediyorum.
Bazen güzel denk geliyor.
Gözcü dikkat et. Dikkat et.
We have lost objective Edward. We have taken objective Duff.
Ah be, bir fişeğimiz olsaydı aslında oraya sallayabilir idik. Maç C'de kızışıyor biraz. Lan. Allah Allah.
Ne oldu ya?
We have taken objective Charlie.
Mermi içinden geçti de birkaç kere. Ulan gaz bombanızın var ya. Öf, ekran zaten.
Oyunun abi hitbox'u da bozuk bazı yerlerde ya.
Aşağıdan geliyorlar C'ye. A tarafından.
Aynen o kanyonda bayağı bir dövüş var.
A'dan B'ye doğru gitmeye çalışıyorlar.
Eskişehir bugün kaç dereceydi?
Valla yağmurlu ya. Derece hatırlamıyorum da. Öyle çok yağışlı havalarda bir soğuk olmuyor. Rahatsız edici bir şey olmuyor da. Güneşli havalarda falan sıkıntı oluyor biraz.
Burası hem yağışlı hem fırtına, soğuk. Bir dört
Oralar karma çorman oluyor ya. İstanbul falan.
toplu taşımalar falan. Öf.
An infiltrator kit is available near your location.
Heh, mortar atmaya başladılar şimdi. Heh.
We are losing objective butter.
Son çare mortar atıyorlar.
Ya mortar
We have lost objective butter.
<laughs>
oynanacak bir şey değil ya.
Ne yaptın? Fedorov mu aldın? Ulan 99 vurdum.
Ha, Degitare var.
Oo.
Ya çok dip dibe bir harita ya.
Bak.
Farquhar Hill yavaş kalıyor ya.
Doğrudur.
Ben bir de yakın temas oynamayı seviyorum. Bana gel şey San
Sen hızlı.
We have taken objective butter.
Quentin falan olacak.
He.
Farquhar Hill işte.
Sen hızlı bir oyuncusun zaten ya.
Abi ben ağırlığa gelemiyorum ya. Benim hemen bir şeyler yapmam <laughs> lazım.
Bak üniversite yıllarındaki gibi.
Ha, hızlı olmam lazım.
<laughs> Hızlı olman lazım böyle.
Yoksa kaçırırlar. Oyalanamıyorum.
Başladı oryantal müzik. Ah be. Uf. Ulan tam vuruyordum. Başkası vurdu herifi. Hey hey.
Evet.
Vay be. Böyle olduğu zaman işte değiyor yani yaptığın kayıtlara falan. Yoksa boşa gitse yazık günah yani bak.
Aynen.
Bunu mesela bu maçı özel olarak ayrıca atacağım yani.
Bak şey de olmuşuz. Best Squad.
Ya. Bizle oynamak böyle bir ayrıcalığa erişmek anlamına geliyor. <laughs> Öne çıkanlarda yokuz. Sağlık olsun. Ben zaten bayağıdır yokum da. Kurtarıcı öldürme falan. Güzel güzel. Gayet iyi. Gayet. Şükür.